Birinci soru. Kızılay, kendi imkanları ile eğitimini sürdüremeyen başarılı öğrencilere karşılıksız burs vermektedir. Bu durum aşağıdaki kavramlardan hangisine örnek olur? A. Kamuoyu, B. Yardımlaşma, C. Tüketim, D. İletişim. Doğru cevap B seçeneği. İkinci soru. Kerem, sarı saçlı, ela gözlü, beyaz tenli bir çocuktur. Bu cümle ile Kerem'in hangi tür özellikleri belirtilmiştir? A. Fiziksel, B. Bireysel, C. Zihinsel, D. Duygusal. Doğru cevap A seçeneği. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi bizi diğer insanlardan farklı kılan özelliklerimizden değildir? A. Parmak izimiz, B. Temel ihtiyaçlarımız, C. Fiziksel özelliklerimiz, D. İlgi ve yeteneklerimiz. Doğru cevap B seçeneği. Dördüncü soru. Yeni kimlik kartları ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur? A. Her 5 yılda bir değiştirilmesi zorunludur. B. Kadınlara pembe, erkeklere mavi renkli kimlik verilmektedir. C. TC kimlik numaralarımız aile büyüklerimizle aynıdır. D. Akıllı kart özelliği kazandıran elektronik çip bulunmaktadır. Doğru cevap D seçeneği. Beşinci soru. Aşağıdaki olaylardan hangisi diğerlerinden daha sonra meydana gelmiştir? A. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışı. B. Amasya Genelgesi. C. Sivas Kongresi. D. Erzurum Kongresi.
Doğru cevap C seçeneği. 6. soru. Kurtuluş Savaşı'nda Doğu Anadolu'yu Ermenilerden kurtaran komutan aşağıdakilerden hangisidir? A. Mustafa Kemal Paşa, B. Kazım Karabekir Paşa, C. Fevzi Paşa, D. İsmet Paşa. Doğru cevap B seçeneği. 7. soru. Mustafa Kemal'e başkomutanlık görevini aşağıdakilerden hangisi vermiştir? A. Ankara Valiliği, B. Osmanlı Padişahı, C. Türkiye Büyük Millet Meclisi, D. Erzurum Kongresi'ne katılan üyeler. Doğru cevap C seçeneği. 8. soru. Aile tarihimiz hakkında araştırma yaparken sözlü, yazılı, görsel kaynaklardan ve çeşitli nesnelerden yararlanabiliriz. Aşağıdakilerden hangisi yararlanabileceğimiz yazılı kaynaklardan biridir? A. Radyo, B. Fotoğraf, C. Mektup, D. Köstekli saat. Doğru cevap C seçeneği. 9. soru. Oyun iki takım arasında bir top ve avuç içi büyüklüğünde yassı kiremit parçalarıyla oynanır. Kiremit parçaları üst üste dizilir. Atışı yapacak takımın oyuncularından biri elindeki topu 4-5 metre uzağa dizilmiş kiremitlere doğru yuvarlar. Bilgi verilen geleneksel çocuk oyunumuz aşağıdakilerden hangisidir? A. Saklambaç, B. Aşık oyunu, C. Dalye, D. Topaç çevirme. Doğru cevap C seçeneği. 10. soru. Atılganca hareketlerinden dolayı Tayyar unvanı verilen milli mücadele kahramanımız aşağıdakilerden hangisidir? A. Ali Saip Bey, B. Rahmiye Hanım, C. Nene Hatun, D. Şahin Bey.
Doğru cevap B seçeneği.